Bunlar en güçlü 5 mitolojik tanrı. Sonuncusu Marvel'e bile konuk oldu. Hangisi daha güçlü? Yorumlara yaz. Ama önce sadece tek bir tanrı vardır diyenler videoyu beğenip yorumlara Allah tektir yazsın. İlk olarak Zeus, Olimpos'un efendisi, göklerin ve şimşeğin tanrısı. Düşmanlarını tek bir yıldırımla yok edebilirdi. Onun öfkesi tanrıların bile korkusuydu. Sıradaki Odin, bilgelik, savaş ve ölümün tanrısı. Her şeyi gören, her şeyi bilen ve Ragnarök'te bile kaderini kabul edecek kadar kudretli. Sıradaki Ra, güneşin tanrısı, ışığın ve hayatın kaynağı. Her sabah doğarak karanlığı yenip dünyaya hayat verirdi. Sıradaki Shiva, yok edici ve yeniden yaratıcı. Zamanın döngüsünü kontrol eden, hem kaosu hem de düzeni elinde tutan tanrı. Ve son olarak Thor, savaşçı ruhu ve devlere karşı bitmeyen mücadelesiyle tanınır. İnsanları koruyan adeta mitolojinin en popüler süper kahramanlarından biridir.